Şimdi benim bir tane akrabam var, ismini vermeyeyim. Halam. Kendisi burada en arka en köşede oturuyor, dipte. Biz yıllar önce çanta almaya girdik. Çanta ne kadar dedi Güngören'de? yirmi sekiz lira dedi adam. Halam şey dedi, sekiz lira olur mu? Adam dedi ki zıkkımın kökü dedi. Halam sonra adam kabul etmedi halde on lirayı bıraktı, çantayı aldı, benle beraber çıktı. Halam şey diyor, nasıl pazarlık yapıyorum ama? Dedim hala bu pazarlık değil, bu hırsızlık. Evde baklava yapıyordu abi. Birer tane baklava yiyoruz, tamam mı? Ya hala diyoruz niye daha fazla vermiyorsun? Satmış geri kalanını. İnanılmaz biriydi ya. Lık lık tabii. Etrafındaki her şeyi satabilir. Altı çocuğu vardı, şimdi üç tane kaldı. Eşiniz size küsmüş. Sizce ne yapmış olabilir?